Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Türkiye provokasyonlar ülkesi haline getirildi. Hatırlar mısınız? Türkiye ekonomisi dar ya da sıkılaştırılmış para politikası uygulamasına geçtiğinde, yani Naci Ağbal'ın ilk Merkez Bankası Başkanı olduğunda yaptığı açıklamaları öğrendikten sonra çektiğim videoda değil, pek çok videoda bu tarz bir ekonomi politikanın demokratik bir ortamda uygulanamayacağını, uygulanma ihtimalinin neredeyse yok denilecek kadar az olduğuna dikkat çekmiştim. Ve hatırlarsanız yine 12 Mart'la 12 Eylül'ü örnek vermiştim. Hatta demiştim 27 Mayıs 1960 ihtilali de keza uygulanabilecek olan ekonomi politikaların demokratik bir ortamda uygulama şansı kalmadığı için yapılmıştı. Sonra da çocukluğumdan bir örnek vermiştim. Babamın 27 Mayıs ihtilalinden sonra bir hafta kadar sonra beraber hapis yattığı, yani tutuklanıp önce nezarete götürüldükleri, oradan da cezaevine konuldukları hapishane arkadaşlarından ve aynı zamanda da bizim dükkanın, dedemin dükkanının karşısında evleri olan Burhan İnce ağabeyden söz etmiştim. 27 Mayıs ihtilalinin neden olduğunu sorulduğunda Burhan İnce demişti ki devalüasyon oldu, ihtilal oldu. Devalüasyon olunca ihtilal olabileceğini, olacağını ilk öğrendiğimde, ihtilalden birkaç zaman sonra söylendiğine göre 9 yaşındayım daha. Yani 1960 yılında duyuyorum. İlerleyen yıllarda ticaret matematiği diye bir ders vardı, bilir misin? Yoksa ticaret diye öyle bir kitap vardı. Öğretmenimiz de yine rahmetli babacığımın hapishane arkadaşlarından biri olan Mustafa Mangala'ydı zannedersem, yanılmıyorsam. Mustafa amcanın eşi, hatta benim de adaşım Memduha Mangala'ydı. Beni de çok severdi, ben de onu çok severdim. Allah yattığı yeri nur etsin Memduha hocamın. Kaybettiğimizi biliyorum. Kızı Zehra da sınıf arkadaşımdı. Uzun zaman Zehra ile aynı sınıfta okuduk. Ticaret matematiği ya da ticaret dersinde işte neyse, lise 1'deyiz demek ki.
Devalüasyonu okuyoruz. Yani kambiyo rejimlerini falan okuyoruz. DEVALÜASYON ne zaman olur dediğinde öğretmenim, ben hemen elimi kaldırmıştım. Söyle bakalım Bayraktaroğlu dedi. Öğretmenim DEVALÜASYON ne zaman olur bilmiyorum ama devalüasyondan sonra ihtilal olur demiştim. <laughs> Bütün sınıf tabii ki böyle baktılar falan. Ben biraz da pervasız bir öğrenciydim. Kim bilir belki biraz da şımarıktım. Öğretmenimin bana olan sevgisini istismar etmiş sayıldım büyük ihtimalle diğer arkadaşlarım tarafından. Ama öğretmenimin lafı kulaklarımda. Evet ama bunu konuşmak için burası uygun değil gibi bir şeyler söyledi. Yani sınıfta konuşulacak şeyler değil bunlar demek istedi öğretmenim. Canlarım, ekonomiler sıkışınca kesinlikle ve kesinlikle Türkiye Cumhuriyeti Devleti yönetenler hemen IMF'ye gitmişlerdir. IMF ile yapılan bütün para politikaları Standby anlaşmalarından sonra da Türkiye üçünde askeri darbe, ihtilal yaşamış. Ondan sonrakilerde de askerler tarafından silahla hükümetler düşürülmese bile pek çok şekilde baskılamalar yapılarak ekonomi politikalarının uygulanması için çalışılmıştır. Bakınız geldiğimiz noktayı görüyor musunuz şimdi? Neredeyiz? Hükümet sırf arkasından sanki askeri darbe gelmesi kuralmış gibi paranın değerini, affedersiniz, adam gibi düşürmektense fakir fukaranın rızkından kesilerek biriktirilmiş milyarlarca dolar rezervimizi yok edebiliyor. Neden? Dövizi, dolar kurunu baskılayabilmek için. Oysa ekonomi öyle kurulmuş. Ekonomiyi öyle kuranlar da bu hükümet değil. Bunu ben defalarca söyledim. Hayır, ben o bakımdan AKP hükümetini suçlamıyorum. AKP hükümetini suçlayış nedenim benim, kör bir eşeğin bile aynı çukura iki defa düşmediği bir dünyada siyasetçilerin aynı çukura gözleri açık olduğu halde defalarca düşmeleri. Neden oluyor? Ülkelerde siyasetçiler ülkelerin halklarının geleceğini düşünmek yerine kendi kişisel geleceklerini düşünürler ya da düşünüyorlarsa o ülkelerde ekonomiler zırt pırt krize girer, kriz yaşar. Neden? Çünkü ülkeyi yönetenler devlet bütçesini sanki babalarının evinden getirdikleri servetmiş gibi kullanırlar.
Onları ülkenin ekonomisini büyütmekte, özel sektöre öncülük yapmakta, altyapı yatırımlarında harcamakta, kullanmak yerine ya da üst yapı yatırımlarında, eğitim gibi alanlarda, kültürel alanlarda kullanmak yerine yandaşlarına, önemli bir kısmını yandaşlarına, ne yazık ki çok az bir kısmını da kadrolu seçmen olarak kullanacakları fakire, fukaraya, zavallı, eğitimsiz, çaresiz taşralılara ya da gecekondu bölgelerinde oturan, varoşlarda oturan o alt kültür insanlara, alt gelir grubu insanlara avanta olarak verirler. Az gelişmiş ya da gelişmekte olan ülkelerin kaderi, iktidarları en varlıklılar ile en yoksulların oylarının belirlemiş olma saçmalığıdır. Ne yazık ki böyledir. Bakın şimdi size küçücük bir reklam programı sunacağım. Az. Hepsinin tamamını vermeyeceğim. Aslında reklam ama yürek yakan bir reklam canlarım. Öyle yürek yakıyor ki. Bir reklamı bir izleyelim. Ondan sonra üzerinde kısaca bir yorum daha yapacağım.
Herkese merhaba, ben Berkay Mudişler. Bugün yeni bölümle karşınızdayız. 7 Mavi projesine geldik. 7 Mavi projesine bir daire turu yapacağız. Turumuza başlamadan önce müteahhit firmaya bu turu düzenlememize müsaade ettiği için teşekkür ediyoruz. Evle alakalı bilgileri aşağıya bırakıyor olacağız. Evin özelliklerine geldiğimizde ev toplamda 6 odalı bir ev, 330 metrekare ve şu anda 18 milyon TL'lik bir liste rakamı var. Sizleri de çok bekletmeden girişten başlayalım.
18 milyon liraya satılan 330 metrekarelik 6 odalı daireler. Bunlar olmasın mı? Ben hayatımın hiçbir gününde zengine de zenginliğe de düşman olmadım. Galiba ilk delikanlılık yaşlarımda biraz zenginlere sanki düşman gibiymişim. Sanki. Ama hayatım boyunca zenginliğe düşman olmadım. Benim aradığım zengin, iyi zengin. Paylaşmayı bilen zengin. Vicdanı, acıma duyguları olan zengin. Bu zenginlik değil. Bu zenginlikler, bu tür zenginlikler baş belasıdır. Neden baş belasıdır? Benim liberal, demokrat, sosyalist olan ünvanımı işte bu tür zenginler benim adımın önüne koymak zorunda bıraktılar beni. Zaman zaman tabii ki çok alay konusu oldum. Ben 30 yıldır bu ünvanı taşıyorum. 30 yıldır liberal, demokrat, sosyalist olduğumu iddia ederek geldim. Bütün mücadelelerim bu konuda oldu. Artık ama görüyorum ki aklı başında dünyanın tüm zenginleri liberal, demokrat, sosyalist felsefeden başka dünyayı, dünyanın geleceğini, insanlığın geleceğini kurtaracak bir model olmadığı konusunda hemfikir olmaya başladılar. Canlarım, bu nedir ya?
Bu nedir ya? Bir devlet düşünün, o devlet bütün yurttaşlarının konut sorunlarını çözmüştür. Bütün, bakın, bütün yurttaşlarının diyorum. Evi olup da kiraya verenlerin kira gelirlerinin %70'ini, bakın bu kadar ağır ve net konuşuyorum, %70'ini vergi olarak alan bir devlet, alacak olan bir devlet düşünün ki ben alkışlarım, liberal, demokrat, sosyalist felsefemde var. Dedi o zaman kimse evini kiraya vermez. Tamam vermesin. O zaman da demek ki hiç kimse oturabileceği konuttan fazlasını almaz. Değil mi canlarım benim? Alanlar bu vergiyi ödeyecekler. Ödemiyorlarsa devlet neydi? Devlet denetim organizasyonuydu. Devlet müdahale organizasyonu değil. Devlet denetim organizasyonuydu. Denetimini neyle yapardı? Parlamentosunda çıkaracağı yasalarla ve o yasaları uygulayacak olan yargı ve emniyet güçleriyle ve tabii ki vergi kurumlarıyla. Bizim devletimiz öyle mi? Bir kalemde bir iş adamının, sözde iş adamının 450 milyon lira vergisini silen devlet benim hayatımda satmadığım kaputtan, ceketten, pantolondan, gömlekten dolayı ne kazandığımı soruyor bana ve diyor senin için diyor denetim başlattık diyor. Böyle devlet olmaz. Böyle bürokrat olmaz. Bu bürokrat işte böyle devlet yaratıyor. Normalde devlet dediğiniz Avrupa'daki gelişmiş ülkelerdeki gibi Amerika'daki, Japonya'daki, Güney Kore'deki, Kanada'daki, Avusturya'daki, Zelanda'daki, İsveç, Norveç, Danimarka, Finlandiya'daki devletler gibi devletlerdir. Onlar devlettir. Orada başbakanlar maskesiz gezmişlerse cezayı yerler ve ödemek zorunda kalırlar. Kendisine cezayı yazan görevliyi de görevden aldıramazlar. Neden? Çünkü o görevli devletin görevlisidir ama milleti temsilen devletin görevlisidir. Başbakan da devletin görevlisidir. O da milleti temsilen devlette görev yapmaktadır. Canlarım, onlar onun için gelişmiş ülkeler. Bakınız dün mecliste Ziraat Bankası ile ilgili, Ziraat Bankası Genel Müdürü başta olmak üzere konuyla ilgili diğer elemanların cevap vermeleri için komisyon toplandı. Cumhuriyet Halk Partili, İyi Partili ve HDP'li milletvekilleri olağanüstü doğru, olağanüstü haklı, olağanüstü güzel sorular sordular. Ama AKP'li Komisyon Başkanı Mustafa Zeybek, Genel Müdürün cevap vermesinin önüne geçti. Engelledi cevapları. Neden? Çünkü cevapları tam olarak, tam bir bankacı ağzıyla ve sözlü olarak cevaplasaydı cevap bir başka soruyu tetikleyecek, bir başka cevap bir başka soruyu tetikleyecekti ve sonunda Sokrat'ın soru cevapta doğruyu bulması gibi komisyondaki muhalif üyeler genel müdüre ve ekibine doğru soruyu sorarak doğru cevabı alacaklardı. AKP'li komisyon başkanı yolsuzluklar ortaya çıkmasın diye olsa gerek ki genel müdürü konuşturmadı. Konuşturmadı. Susturdu sürekli, cevaplarını yazılı verin dedi. Çıktı işin içinden. İşte canlarım. Ülkeler nasıl soyulur biliyor musunuz? Ülkeler devletçilikle soyulur. Evet. Liberal, demokrat, sosyalist felsefede devlet sadece denetçidir. Devletin fabrikası, devletin bankası, para kazanacak enerji santralleri, devletin efendim doğal gaz şirketleri, devletin petrol alım satım şirketleri olmaz, olmaz. Ne olur? Rekabet olur. Bir tane BOTAŞ var. Bir tane BOTAŞ var. Kim bilir belki birileri gelir bir BOTAŞ yerine 5 tane BOTAŞ koyarlar. Devletin yapması gereken o 5 BOTAŞ, yani farklı isimlerdeki 5 BOTAŞ'ın aralarında anlaşarak rekabeti ortadan kaldırmalarını engellemektir. Canlarım benim. Ya Ziraat Bankası Genel Müdürü açıklamaları peki neden yapacaktı? Ya da nasıl yapacaktı? Çünkü Ziraat Bankası Genel Müdürü o kredi verildiğinde genel müdür değildi. Büyük ihtimalle bütün cevapları doğru doğru olarak verecekti. Peki gelelim DEMİRÖREN grubuna. Şimdi kızacaksınız. Neden kızacağınızı biliyorum. Diyeceksiniz ki dede Demirören'i mi savunuyorsunuz? Asla Demirören'i savunmuyorum. Demirören'in yaptığı siyasi ahlaka, ticari ahlaka aykırıdır ama ticaret kanunlarına uygundur. Ne yapabilirsiniz? Ziraat Bankası yukarıdan gelen bir emirle büyük ihtimalle 50-60 milyon dolar ancak edebilecek bir tarlayı o günlerde hemen hırttırı pırttırı zırttırı mahkeme kararı çıkmadan bir imar çıkartıyorlar. Dandik bir imar. 360 milyon dolar değer gösteriyorlar arsaya. Ziraat Bankası'na arsayı ipotekli olarak veriyorlar. Ama öyle bir ipotek ki ilerleyen dönemlerde icra satışına gerek duymayan bir ipotek. Böyle bir sistem vardır. Borç ödenmedikten belirli bir süre sonra ipotek artık satış vaadi ile satışa dönüşür. Ki büyük ihtimalle ben onun ipotek olmadığını, satış vaadi olduğunu düşünüyorum. Yani kredi ödemelerinin gerçekleşmemesi halinde krediyi veren şirkete, bankaya neyse alacaklıya geçmesi durumu yani. Abi adam DEMİRÖREN uyanık.
Ticari açıdan 1 milyon kere haklı. Almış tarlayı imarlı arsa diye ki o zaman imar var üzerinde 360 milyon, 350 milyon dolara satış vaadiyle kakalamış, satış vaadiyle. Aslında satış vaadiyle kakalaması demek bir bakıma Ziraat Bankası'nın da DEMİRÖREN grubunun da bu ticari ahlaksızlıkta, bana göre ticari ahlaksızlıkta ortak oldukları anlamına gelir. Sonra ödemeyince krediyi satış vaadi devreye girmiş. Demirören'in o tarlası bankaya geçmiş. Oysa o sırada o arazi mahkemelik. Sonra ne olmuş? İdare mahkemesi imarı iptal etmiş. Arsanın değeri 360 milyon dolardan birden 60 milyon dolara, belki de o kadar bile etmez, düşmüş. Ama DEMİRÖREN borcundan kurtulmuş. Şimdi DEMİRÖREN borcunu ödemedi, DEMİRÖREN borcunu ödemiyor demek hukukumuza göre yalan. Hukukumuza göre yanlış. Tıpkı kimilerinin organize suç örgütü lideri SEDAT PEKER derken yanıldıkları gibi. Ama usta gazeteci Uğur Dündar dahi organize suç örgütü lideri demiyor. O deyimi kullanmıyor iş başına. Neden? Hukuken yanlış çünkü. Yargılanmakta olan birisi yargı hükmü kesinleşinceye kadar masumdur. Organize suç örgütü lideri dediğiniz zaman suçlu olarak baştan daha kabul etmiş oluyorsunuz. Demek ki neymiş? Demirören'in Ziraat Bankası'na olan borcunun en azından 360 milyon dolarlık kısmı satış vaadiyle verilen o tarla ile ödenmiş. Asıl suçlu, asıl ayıpçı, asıl ahlaksız olan Ziraat Bankası yönetimi ve Ziraat Bankası yönetimine o emri verendir. Tamam mı canlarım benim? Demirören'i de ahlaklı olduğundan da hiçbir zaman emin olmadım, hiçbir zaman da emin olamayacağım. O ayrı bir şey. Ama bir insan ahlaksız diye ille de suçlu sayılamaz. Ahlak başka bir şey, suç başka bir şeydir canlarım. Demirören'in ahlaksız olması burada hukuki müeyyidesini yerine getirmediği anlamına gelmez. DEMİRÖREN borcunu ödemiş kardeşim. Kim ne derse desin. Ziraat Bankası'ndan yargı hesap sormalı. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim. Hoşça kalın canlarım.